Yola devam edebilmenin tek bir kuralı vardır: heyecanı kaybetmemek. Kendi hayatıma ait heyecanı kaybetmemek, yaşayacaklarıma dair umudumu kaybetmemek, yeniyi aramanın telaşı içerisinde olmak umudu taze tutacak. Bir hayata yeniden devam ederken yaz sürecinden sonra ayağa kalkıp yoluma bakmaya hazır olurken beni yolunda ilerletebilecek olan tek şey hedeflerim ve umutlarımdır aslında. Yeni gözlere bakabilmenin, yeni hikayeler dinlemenin, yeni bir fikri alabilmek için hikayeni baştan anlatabilmenin heyecanını da yaşıyor olmalısın. Hedeflerine koşabildiğin kadar. Yaşamaktan vazgeçmemek lazım. Aşk, sevgi, tutku, huzur, mutluluk, sadakat, güven bu dünyada yaşanabilecek en güzel ve asla hiçbir şeyle satın alınamayacak duygular. Eğer ki buldunuz ve yaşıyorsanız kıymetini bilmek lazım.